Evet, alkışlarınızla başarılarıyla şehrimize değer katan Profesör Doktor Sayın Halil İbrahim Yakar geliyor. Kendilerine ödülü takdim etmek üzere Gaziantep Ticaret Odası Meclis Başkanı Sayın Mehmet Hilmi Teymur'u davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, kıymetli milletvekilim, kıymetli Hazirun, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. GAGİAD ailesi gerçekten bugün gönlümüze dokundu. Çok farklı yerlere götürdü. Gaziantep'in şanlı tarihine öncülük yapan, çok güzel çalışmalar yapan hocama da ödülünü vermek bana kısmet oldu. Kendisine çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım. Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Başkanlarım, saygıdeğer Hazirun. Gerçekten ben de bu ödülü aldığım için çok mutlu oluyorum. 2000'li yıllarda Erhan Özmen Başkanımın olduğu dönemde hatırlamaz belki ama ben üniversitede asistandım. O sırada kompozisyon şiir yarışmaları yapıyordunuz başkanım. O jüride bulunuyordum ben. O jüriden 20 yıl sonra burada bu ödülü almak gerçekten çok anlamlı. Çok teşekkür ediyorum bu anlamıyla. Tabii Gaziantep'te 29 yıldır bulunuyorum. İlk çalışmalarımızı Şehit Kamil'den çıkarttık. Başkanım saygılarımı sunuyorum. Bir kısmını gördüğümüz Antep savunmasının ilk çalışmalarını yapmıştık ki onlar yıllardır hep söylenirdi ama başkanımın sayesinde telgraf tamim defteri, hastane defteri, muhabere defteri, askeri iaşe defteri gibi inanılmaz çalışmalar ortaya çıktı. Başkanıma şükranlarımı sunuyorum bu anlamıyla. Daha sonra 2016 yılında Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'in tensipleriyle Gazi Kültür AŞ'nin genel müdürü olarak çalışmaya başladık. Orada da Oy Alpay Başkanım arkada duruyor. Yönetim Kurulu Başkanımızdı. Çok güzel çalışmalara imza attık. Şimdi de Hakan Tanrıver Başkanımla yine koordineli bir şekilde Gaziantep çalışmaya devam ediyoruz. Deminden beri gördük ki gerçekten Evliya Çelebi'nin dediği gibi ne kadar anlatsak bu şehre yetmiyor. Merak edenler için söylüyorum. YÖK kurulunun tezi var. YÖK tez dediğimiz var. Bir Gaziantep diye girdiğinizde size o kadar çok malzeme veriyor ki edebiyatı, tarihi, sanayisi, ekonomisi inanılmaz derecede. Niye en çok tez Gaziantep'ten çıkıyor? Çünkü burada malzeme var. Aynı bizim kitaplarda ortaya koyduğumuz gibi Hayatımız boyunca çalışsam, kendi şahsım için söylüyorum, bitiremeyeceğimiz çalışmalara şahitlik ediyoruz ki biz tarihe not düştüğümüzü söylemiştik Gazi Kültür olarak. Buradaki gördüğümüz ödül sahiplerine baktığımızda da bu devam edecek. Tabii 75 kitap yayınladık. Başkanım bilir, kamu yayıncılığında ayda bir kitap çıkartıyoruz neredeyse. Bu çok zor bir iştir. Piyasa koşullarına göre zordur. Aramızda yine Gazi Kültür'den kitabı çıkmış hocalarımız var. Samet Başkanım burada. Doğa Çiftçi burada, yine Özden Hanım burada. Biz bu şehirde yetişen, aynen bu ödüle sahip olan insanlar gibi mevcutları koruyup onları bu nesle tanıtmak ve geleceğe aktarmak adına çalışmaları yapıyoruz. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'e şükranlarımızı sunuyoruz. Yönetim Kurulu Başkanımız Hakan Bey'e. Tabii bu çalışmaları yaparken tek başına olmuyor. Ailenizden, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan zaman çalışıyorsunuz. Her başarıda olduğu gibi bu ödülü onlara da tevdi ediyorum. Onlar adına da alıyorum. Saygılarımı sunuyorum bir kez daha.
Nice başarılarınız olsun. Bizler de teşekkür ediyoruz. GAGİAD ailesine ve sizlere de emeğinize sağlık, ayaklarınıza sağlık.